Selam millet, yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bu videoda TikTok akımlarına yepyeni bir video çekeceğiz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Öyle demiş. Videomuza geçtik. Bakalım ne diyor, ne yapıyor bu TikTok alemi. Semiraminta. Vay.
Sarhoş olmaya gerek yok ki. Sen sar, ben hoş olurum.
Sen saf barhoş olurum. Defalarca reddedilmek nelerime sebep oldu? Ne? Kız daha kaç yaşında? Ha, Cemre'ymiş lan o. <laughs> Vay. Reis. Ne yazmıyor arkadaşlar?
لبست أجمل بنطلون رامي بحبنا مجنون دق الماني دق الماني لبست أجمل بنطلون رامي بحبنا مجنون دق الماني.
O havuzda vallahi.
Artık nabzımı yoklama. Sen gitsen de üstünü gül koklama.
Aga.
Zor ama yakındı
Ya oğlum pantolon yırtılmış ya, bu yırtak. Eskiden böyle olsaydı millet dikerdi pantolonu. Dizleri paramparça olmuş.
Bak bana ikimiz baş başa, dinle beni son bir kez hatırla yar.
Düştü manyak.
Kaç yara söyle kaç yara, söndürdüm içimde sen olmadan.
He? Bütün kızlar toplandık. <laughs>
Ve asla gitmez dediğim biriydi. Ama gitti.
Onlar seni seviyorlar, günler geri dönemiyorlar, gitmişler gelmiyorlar.
Gidene bay bay. Gelene hay hay. Diyeceğiz. Vay. Ne var şimdi bunda? Ben yokum. Ben yokum valla. Yırttım. O reis. Ada.
Listen to me now.
Yeni değişim akımı herhalde bu. Yeni.
Çakarım, sen sallan ben bakarım.
Kirlenirse sen gönder ben yıkarım.
Ha? Sensiz bir önemi yok. Neydi ya bu kızın adı? Dilara.
Ama pişman değilim sevdiğim için. Bir şeyler hissetmek bayağı iyiydi. Eskisi kadar da kafam iyi değil. Gözlerinin hala fanatik.
Değişik. <laughs> Bir daha 100 izlenim olmazsa TikTok gelmeyecek arkadaşlar. Ona göre uyandırayım. İsimler yazmıyor.
Dön diyorsan dönebilirim. Yanmaz canımda. Öl diyorsan ölebilirim.
Bu yeni akımlar. İkincisi.
Yak diyorsan yakabilirim.
Yakabilirim.
Dudaklarınla. Öl diyorsan ölebilirim. Olur mu?
Ben benim sesimi bastıracaktım.
Moving my ass in these platforms. عايشة حالة حب معاك واخداني وصعب إنها تتكرر تاني وبعيشها لو أنت بعيد أو قدامي.
Ezberlemiş. Yeah.
وأخيرا الأيام رضي على.
Abi video çekiyorsanız, şarkı söylüyorsan ezberleyeceksin. Kim oldukları yazmıyor arkadaşlar. Siz yorumda bir söyleyin. Böyle mi bakayım? Abi insan bunu çevirir bari. Video yapan arkadaş.
Кто тут поет, ее знает весь наш район. Залетаю на колонке твой дом.
Tanıyabilirsen tanıyorum.
Твоя соска хочет район.
Ünlüler çıkarsa.
Она знает, кто тут поет, ее знает весь наш район. Как тебя зовут на
Neydi lan o öyle?
That my best friend. She a real bad bitch, got her own money.
Hı?
She don't need no nigga.
Çinli kız. Yok. Koreli mi Çinli mi? Her neyse ya. <laughs>
Arabalar katlar bitti mi? Marinada yatlar gitti mi? Sepeti koluna koydular yoluna, aklın başına geldi mi?
He?
Konuşmalı tüm aşıklar henüz sakin. İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hain. Sen benim kalmadı mecalim.
Retrolaştırmış videoyu.
Yerden bakınca anladım gökyüzüne sahip misin?
Retro tarzı katmış yani arkadaşlar.
Şarkılar sokaklara ait ama bu değil ve seninlere sahip misin?
Para efsane
Solan çiçeklerim mavi, bedenim benim de 20 senedir ve sadık dargın.
Güzel.
Attı 20 sene bir gün bile dur demeden.
Havuz.
Esenyurt Beylikdüzü.
Allah kapatıyor.
Kapalı elim yüzüm.
Cemre Solmaz.
Azer'dir ekolümüz. İdolünün idolü. Mersun'un can.
حبك في قلبي هيا، حبك في قلبي هي ماما، حبك في قلبي كل يوم يكبر وعلاش نخبي.
Karşıma çıkma
Belki Zonguldak oluyor. Yanlış hatırlamıyorsam.
Geriye dönsen de artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Vay be. Sanki kendi söylüyormuş gibi olmuş. Asena mıydı bu kız ya? He? Hüseyin kardeşe Hüday'da enstrümantal. Uzun makarna değil mi?
My back, lick my pussy and my crack.
He? Kızlar kızlar gele kızlar.
Nefesim nefesindeydi.
Nefesin nefesindeydi.
Beni de götür yanında.
Cemre Solmaz.
Sorarlarsa başımın belası dersin.
Aga be, bitti. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Böyle videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.